Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni paylaşımlar gelmekte devam ediyor. Kamera arkası paylaşımlarda oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımları da bulunmaktadır. Herkes salı akşamını iple çekiyor. Sezon finaline son iki bölüm kaldı. on altıncı bölümü ile bu sezonu noktalayacak. Gelecek sezon ise bomba gibi geri dönecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.